Evet sevgili seyirciler, sevgili yarışseverler, günün 5. koşusu açık 9 Eylül koşusuna katılacak olan 3 ve daha yukarı yaşlı İngiliz atları izlediğiniz gibi piste çıktılar. Bu koşuya 1 numarayla Sayın Sabahattin Sözeri'nin Albreza isimli atı Jokey Ertuğrul Cankılıç'la, 2 numarayla Sayın Cengizhan Gödek'in Bahadır isimli atı Jokey Tınay Adışen'le, 3 numarayla Sayın Özdemir Atman'ın Dartino isimli atı Jokey Halis Karataş'la, 4 numarayla Sayın Nişan Arek Kuyumcuyan'ın Jackpot isimli atı Jokey Saadettin Boyraz'la, 5 numarayla Sayın Ahmet Aksancar'ın Mavi Yıldız'ın Oğlu isimli atı Jokey Akın Özdeniz'le, 6 numarayla Sayın Cüneyt Cider'in Private Dancer isimli atı Jokey Kadir Altınöz'le, 7 numarayla Sayın Özcan Kızılkaya'nın Şakir Efendi isimli atı Jokey Süleyman Aklı ile, 8 numarayla Sayın Yücel Köylü'nün Excuse Me isimli atı Jokey Ahmet Atçı ile açık 9 Eylül koşusuna katılıyorlar. Kulvarındaki yerini aldı. Start verildi ve koşu başladı. Orta kulvarda Dartino, dış kulvarda Albreza, iç kulvarda Jackpot, en dış kulvarda Private Dancer arasında liderlik mücadelesini izliyorum ve 1800 startı geçilip 1600 startına doğru gidiyoruz. Dış kulvarda Albreza şimdi geliyor. İç kulvardaki Jackpot'la liderlik mücadelesi yapıyor ve 1600 startı bu şekilde geçiliyor. Dış kulvardan Albreza geliyor. Jackpot'tan koşunun liderliğini alıyor. Bir boyda fark yapıyor. Üçüncülükte Dartino, hemen dışında Private Dancer, bir boy kadar geride Mavi Yıldız'ın oğlu, içinde Eksi Yüzme, dışında Şakir Efendi ve Bahadır şeklinde 1200 startına doğru gidiyoruz. Koşunun liderliğini 1 numaralı Albreza yapıyor. Fark 1,5 boy. Onu 4 numaralı Jackpot kovalıyor. 2 boy kadar geride Dartino. Bunun dışından Mavi Yıldız'ın oğlu ve Private Dancer'ın gayretlerini izliyorum. Bu şekilde 1000 startına doğru gidiyoruz. Koşunun liderliğini 1 numaralı Albreza yapıyor. Onu 4 numaralı Jackpot kovalıyor. Üçüncülüğe dış kulvardan Mavi Yıldız'ın oğlu ile birlikte Private Dancer ve Dartino sarkmaya çalışıyorlar ve son 800'e doğru gidiyoruz. Dış kulvardan şimdi Jackpot atak yapıyor, geliyor. Albreza'nın sağrısına kadar sokuluyor ve üçüncülüğe de Mavi Yıldız'ın oğlu sarkıyor. Bu şekilde son 800 geçiliyor. İç kulvarda Albreza, dış kulvarda Jackpot arasında liderlik mücadelesini izliyorum. 2 boy kadar gerilerine 5 numaralı Mavi Yıldız'ın oğlu geliyor ve son 600'e doğru geliyoruz. Dış kulvardan 4 numaralı Jackpot geliyor. Albreza ile tek at gibi son virajı dönüyorlar. Gerilerden Bahadır'ın ve Mavi Yıldız'ın oğlunun gayretlerini izliyorum. Ve son viraj dönülüyor. İç kulvarda Albreza, orta kulvarda Jackpot mücadelesi sürüyor. Gerilerden 5 numaralı Mavi Yıldız'ın oğlunun gayretlerini izliyorum. Bahadır'la birlikte dış kulvardan 5 numaralı Mavi Yıldız'ın oğlu geliyor. İç kulvardan da 2 numaralı Bahadır geliyor. Dış kulvardan 5 numaralı Mavi Yıldız'ın oğlu ve iç kulvarda Bahadır arasında başa baş bir mücadele. Son yüze doğru geliyoruz. İç kulvarda 2 numaralı Bahadır, dışında 5 numaralı Mavi Yıldız'ın oğlu. Son yüz geçiliyor. Bahadır hakim oluyor. Bir boy, şimdi 1,5 boy fark yaparak 9 Eylül koşusunu 2 numaralı Bahadır kazanıyor.
5 numaralı Mavi Yıldız'ın oğlu ikinci, üçüncü ve dördüncülük kararı Jackpot ve Excuse Me arasında varış hakemlerinin kararına göre belli olacak.
İzmirlimize, at severlere son derece heyecanlı, güzel, mutlu anlar yaşattınız. Başarılarınızın yaşam boyu devamını diliyorum. Kutluyorum efendim.
Böyle değerli bir koşuyu kazanmanın mutluluğu içerisindeyim. Bu güzel şildi de sizin elinizden almak ayrıca gurur verici bir olay. Çok mersi, çok teşekkürler.